Eylemsiz olduğu ortamda yerden h kadar yüksekten bir çubuk mıknatıs bobinin merkez doğrusu üzerinden serbest bırakılıyor. Mıknatıs makaranın içinden geçerek yere V hızıyla çarpıyor. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar mıknatıs yukarıdan serbest bırakılır. Yani ilk hız değeri 0. K mıknatısın da daha düşünceye kadar yere düştüğü andaki hız değerine V demiş. Mıknatısın hız zaman grafiğini yan tarafa çizelim. Detaylı anlatalım, olayı renklendirelim. Arkadaşlar mıknatıs ilk hızı 0 olduğu için grafiğimiz tabii ki sıfırdan başlayacak. Mıknatıslarda manyetik alan çizgisi dışarıda N'den S'e doğrudur. Yani aşağı doğru bir manyetik alan vardır, şiddeti B kadardır. Mıknatısı serbest bırakınca aşağı doğru hareket edince şu bobin üzerinde akı değişir. Akı arkadaşlar bu bobinden geçen manyetik alan çizgi sayısının toplamıdır. B çarpı A bağıntısından bulunur. A derken arkadaşlar şuradaki bobinin arkadaşlar pi r kare kadarlık alanı, alan değerimiz sabit. Peki mıknatıs yaklaştıkça aradaki mesafe azaldığı için bobin üzerindeki manyetik alan şiddeti artar ve manyetik akı değeri artar. Manyetik akı değeri arttıkça artmasını istemez. Meşhur dengelemek için eylemsizlikten dolayı Lenz kanununa dolayı hemen azaltıcı ters yöne doğru bir manyetik alan oluşturur. Peki manyetik alanın yukarı doğru olması için bobinin üst tarafı artık N diye, alt tarafı S diye kutuplanır. Yani N'den S'e doğru bir manyetik alan oluşturur. Manyetik alanın yukarı doğru olması için meşhur sahil kuralı yöntemiyle baş parmak manyetik alana, dört parmak akımı şu arkadaşlar telden ya da bobinden şu tarafa doğru arkadaşlar bir akım geçer. Oluşan akım tabii ki zamana göre yönü ve şiddeti değişen indüksiyon akımıdır. Akı değişiminden dolayı, akımdan dolayı elektrik akımından ya da indüksiyon akımından dolayı şu tarafa doğru oluşan akım lambadan ışık vermesine sebep olur. Peki buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar biz şıklara geri dönelim. 1. Mıknatıs makaraya yaklaşırken, arkadaşlar mıknatıs makaraya doğru yaklaşırken makara üzerindeki manyetik alan artar. Manyetik akı değeri artar. EMK yani buradaki bobin üzerinde oluşan volt değeri eksi delta phi bölü delta T'dir. Tabii ki eksi arkadaşlar yön ifadesi gösterir. Zamanla yaklaştıkça manyetik alan artıyor. AK artıyor. EMK değeri artıyor. Yani voltaj artarsa lamba üzerinden geçen akım değeri artar. Lambanın parlaklığı artar. Birinci ifade doğru. 2. Mıknatıs makaranın içinden geçerken lamba yanmaz, ışık vermez. Arkadaşlar mıknatısımız buradaki makara içerisinde hareket ederken Ta aşağı doğru çıkana kadar arkadaşlar bunun içine düzgün bir manyetik alan olur. Yani yönü ve şiddeti değişmez. Peki akının da formülü B çarpı A'dır. Arkadaşlar makaranın alanı sabit, değişmiyor. Ve arkadaşlar içindeyken manyetik alan büyüklüğü de değişmediği için akı değişmez. Akı değişmediği için indüksiyon akımı oluşmaz. EMK'sı, indüksiyon EMK'sı oluşmayınca akım oluşmaz. Lamba ışık vermez. İkinci ifade doğru. Peki arkadaşlar mıknatısımız nasıl hareket ediyor? Başlangıçta arkadaşlar mıknatıs bobin içine doğru gidinceye kadar hızlanır ama yukarı doğru kendisini ittiği için, yani üstü N, burası N olduğu için N N iter. Arkadaşlar mıknatısımız azalan bir ivmeyle yine hızlanır ama azalan bir ivmeyle böyle gider. Peki mıknatısımız bunun içindeyken arkadaşlar düzgün arkadaş hızla ya da sabit süratle hareket eder. Tam böyle olur. Peki bundan dışarı doğru çıkarken, yani aşağı doğru hareket ederken mıknatıslara yine manyetik alan N'den S'e doğrudur. Yani aşağı doğru B kadarlık bir manyetik alan vardır. Peki mıknatısımız makaradan uzaklaşınca üstündeki manyetik alan şiddeti azalır. Manyetik alan şiddeti azalınca azalmasını istemez. Lenz kanunundan dolayı artırıcı aynı yönde bir manyetik alan oluşur. Peki aynı yönde manyetik alan olması için burası N artık burası S olur. N S'i yine kendine doğru çeker. Yani az önce itmişti, şimdi kendine doğru çeker. Kendine doğru çektiği için yine arkadaşlar eskisi kadar yine hızlanmaz. Yine arkadaşlar yavaş yavaş hızlanmış olur. Peki yere vurduğu andaki hız yerine V kadar demiş. Şimdi üçüncü yargımıza bakalım. Bobin olmasaydı arkadaşlar, burada bobin olmasaydı mıknatısımız serbest düşme hareketi yapardı. Serbest düşme hareketi yapınca arkadaşlar daha büyük hızla tabii ki yere doğru çarpardı. Mıknatıs V'den daha büyük hızla yere çarpardı. Üçüncü ifade doğru. Eğer mıknatısımız arkadaşlar akım makarası değil de bildiğimiz plastik de olsa veya ağaçtan yapılmış bir kovuk da olsa fark etmez. Tabii ki bunun metal, altın, gümüş, arkadaşlar bakır ya da demir gibi bir şey olması gerekir ki üstünde akı değişimi olsun. Akı değiştiği için arkadaşlar mıknatısın hızının büyüklüğünü değiştirebilelim. Daha büyük hızla çarpar. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı 1, 2, 3 E'dir.